Oldu.
beş yüz doksan.
beş yüz doksan. Tablet çekilişimiz beş yüz
Tablet.
beş yüz doksan tablet.
doksan. beş yüz doksan tablet.
Bisiklet çekiliyor.
Fatih Nergiz.
Fatih Nergiz kardeşimiz tablet sahibi oldu. Şimdi Fatih Nergiz Nergiz tablet
Bisiklet çekiliyor.
Dört yüz otuz üç.
sahibi oldu. Bisikletin çekimi oldu şu anda.
dört yüz otuz üç bisiklet.
dört yüz otuz üç bisiklet çekilişi oldu.
Elif Aydın.
Elif Aydın'a çıktı. Evet.
Bir sayalım mı?
Elif Aydın.
Sekiz.
Evet, Elif Aydın'a çıktı bisiklet.
Geç çek çek kaymakam Bey.
Tablet olsun.
Tablo.
Evet, tablet.
Bisiklet son olacak.
Ha?
dokuz tane bisiklet oldu.
dokuz tane bisiklet oldu.
iki, dört, altı, sekiz oldu.
Bu tablet.
Sekiz oldu. Bir tane daha.
Tablet.
Şeyler karıştırmayın bir tane.
beş yüz elli üç. beş yüz elli üç.
beş yüz elli üç tablet.
Tablet.
Şimdi
Bir dakika bir sayalım başkanım.
Orayı, orayı teyitleşelim.
Kaymakam Bey. Bir yanlışlık oldu.
arkadaşlar bir çek ediyoruz.
Bir dakika.
Bak.
beş yüz elli üç.
İrem Nur Göker.
Ya.
İrem Nur Göker tablet sahibi oldu.
Tablet.
İrem Nur Göker
Numarasını da söyleyin.
Şimdi bak ben bir çekilenleri okuyorum.
tablet sahibi oldu.
Bilgisayar sekiz yüz yetmiş sekiz.
Tamam.
Tablet bin yüz otuz beş.
Bir saniye.
Yaz, bir liste yazsaydınız onları ya.
Yazdık.
Ne liste yazmışlar?
Ha, listeye yazdık da bunu yan yana.
Evet, çekilişimizin son anlarına geldik. Artık birkaç tane kaldı.
Tamam. Bilgisayar tamam.
Evet, son anlarımızdayız.
Ta- tablet bin yüz otuz beş.
Evet, kaymakamlığımızın ve belediyemizin ve sivil toplum kuruluşlarımızdan Ziraat Odası, Şoförler Odası, Esnaf Odası, Muhtarlar Cemiyetimizin de katılımlarıyla gerçekleştirilen açık aşı kampanyasına ilçemizden otuz yaş altında bin yüz doksan üç kişi katılmıştı.
yedi yüz yirmi beş. bin yüz elli yedi.
Bu bin yüz doksan üç kişi arasında bugün noter huzurunda e,
Tamam dedi. Tablet, evet. Tablet.
bin doksan yedi tablet.
Kaymakam Bey, Belediye Başkanı, oda başkanlarımız nezdinde e, kuralları çekiliyor. E, İnşallah e, bu kampanyalarla e, ülkemizin e, tüm
Evet, bisiklet bin doksan yedi. Bisiklet
Bisiklet mi bu?
Onu öbür tarafa geçelim o zaman.
beldelerinde yapılacak kampanyalarla e, korunma oranımızın daha
Öbür tarafa aldık o zaman bisikletse. altı yüz kırk yedi tablet.
üstlere çıkmasını hedefliyoruz. İnşallah böyle de başarılı olur her yerde. İnşallah yakında e,
Evet.
bu ilde
Tablet.
yedi yüz elli tablet.
duymuş olacağız.
Evet.
beş yüz seksen.